Ocak ayından beri toplantılarımıza başlıyoruz. Toplantımız YouTube üzerinden canlı yayınlanıyor. Link gönderiliyor gruptan. Bize görüş ve önerilerinizi Instagram hesabımızdan, Gmail adreslerimizden ulaştırabilirsiniz. Yine burada yayın sonunda soru cevap şeklinde bizlere ulaşabilirsiniz. Niyetimizle bugünkü konumuza, programımıza başlayalım. Ben küçük bir duayla başlamak istiyorum. Allah'ım, benim niyetim senin niyetin. Ben yokum, sen varsın. Senin gözünde görmeyi, senin kulağında duymayı, senin sözünde konuşmayı seçiyorum. Dua, birçoğumuzun bildiği üzere maneviyat tarafımızı yansıtır. Yani içimizdeki özümüzle bağlantı, yüce yaratıcıyla da bir iletişim aracımızdır. Ancak burada şunu da belirtmek istiyorum ki sadece dini bir terim olarak görmekten çok isteklerimizi, duygularımızı, düşüncelerimizi de içimizden geçtiği gibi ifade etme şeklimiz olarak da görebiliriz. Çünkü duanın farklı bir frekans yayıcı özelliği de vardır. Bağlantı olduğumuzda daha mutlu, şükür halinde olma halimiz bizim motive edici bir şekilde etkiye de sahiptir. Dua ettiğimizde hepimiz biliriz ki daha refah, daha ferahlamış bir kalbe de sahip oluruz. Çünkü ruh, zihin, beden bütünlüğünün de tam ve bütün olduğumuzda orada sağlıyor. Dua etmek bizim Yaradan'a yaklaşmamız, kendimizi daha güvende hissetmemizi sağlayan bir eylemdir de. Bu aslında burada dua etmek bizi Yaradan'a daha çok yaklaştırır. Yalnızlık hissimizi azaltır. Yalnız olmadığımızı anlarız. Yapılan araştırmalarda birçok hastalığa da iyi geldiği gözlemlenmiş. Demans, Alzheimer hastalığını da önlediği açık araştırmalarda tespit edilmiştir. Toplulukta da bizim toplum olarak aidiyet duygumuzu, köklenme duygumuzu ve bu birlik beraberliği bağlantıya geçirdiği gözlemlenmiştir. Bilinçli farkındalığımızı da arttırır dua. Nasıl bilinçli farkındalığımızı arttırır? Burada biz duygu ve düşünce durumunda onunla baş etmeyi, sakinleşmeyi öğrenebiliriz aslında. Çünkü kendimizle bağlantıda, özümüzle bağlantıda olduğumuzda buraların da farkında oluruz. Tezahüre gelecek olursak, tezahür düşüncelerimizin, duygularımızın maddeleşmiş varoluş halidir. Nasıl maddeleşmiş? Bizim düşünce ve inançlarımız doğrultusunda neye inanırsak, neyi çok güçlü bir istekle istersek, niyet edersek bunun gerçekleştiğini yaşantımızda görebiliriz. Yani maddeleşmiş, somutlaşmış dünyadaki görünüş halidir.
Hepimiz birçok düşünceyle geziyoruz gün içerisinde. Her birinin olasılıklar diyarında bir e, madde hali vardır. Her birinin olması zaten bizim için e, şaşkınlık derecesi de yaratabilir. O yüzden tezahür ettireceğimiz olaylarda niyete daha çok bakıyoruz. Niyet edip ve sabit miyiz? Niyet ettiğimiz şey bizim için hayırlı mı, iyi mi, güzel mi? Bunun da olması için bir zamana ihtiyacımız var. En güzel zamanı da Yaradan bilir. Aslında tezahürün biraz da duanın tam anlamıyla olduğu hissiyle o hisse girip orada tam ve bütün olma hissiyle yaptığımız ve sonra da yaptığımızı anlamamız gerekir. Yani işte bunun olacağına çok daha inanıyorum. İnanıyorum bu sefer gerçekleşecek dediğimiz bazı kalıplarımız vardır. Olumlu düşünce yapısında olduğumuzda bunların çok daha hızlı olduğunu, tezahür ettiğini birçok kez deneyimlemiş olabiliriz. Tezahür ettireceğimiz zaman da en iyi, en yüce şekilde, en uygun zamanda diyerek de Yaradan'dan istemeliyiz. Çünkü en iyi, en uygun zamanı Yaradan zaten bilir bizim için. Yani zamansız aniden bir para geleceğini düşünün ama yüklü bir miktar para istiyoruz Yaradan'dan. Ama bunu hastalıkla ya da negatif bir düşünceyle ya da negatif bir vesileyle getirmesini hiçbirimiz istemeyiz, öyle değil mi? Bunun en güzel, en yüce şekli nasıl olur da bizi mutlu eder? Beni mutlu edecek, neşe ve keyifle gelecek olacak olmasını düşündüğümüzde daha hayırlı zamanda da bunu illaki zaten verecektir Yaradan. Benim isteklerim nerede olmuyor vesaire gibi negatif enerjilerimiz, düşüncelerimiz ya da blokajlarımız varsa bunları fark edip pozitif düşünceye dönüştürmek de anda mümkün aslında. Biz birazcık farkında bakabilirsek. Çünkü her düşüncemiz de pozitif olmayabilir. İnsanız. Gün içinde stresli ortamlarda, iş yerinde stresli bir ortamda bulunuyor olabiliriz. O yüzden düşüncelerimizi yakalayıp pozitife dönüştürdüğümüzde, orada dualarımızı pozitif yaptığımızda zamanı geldiğinde de olacağına inanmalıyız. Tezahür yaparken şöyle bir şey de farkındalık bakış açısı da kazandırmak isterim size. Yaradan zengin ya da fakir ayırt ediyor mu sizce? Yani sen A kişisini, B kişisine daha çok vereceğim, sana vermeyeceğim der mi? Yaradan hepimizin ne istediğini biliyor. Öyle değil mi? Yani ona vereceği hiçbir şey zaten sonsuz olasılıkla ona yük gelmez. Çünkü Bakara suresinde de şöyle söyler. İste vereyim.
Ben kulumun duasını kabul etmek için yalvarmasını beklerim. İstesin ki vereyim diyen bir Rabbimiz var. O yüzden zengin fakir ayırt etmeyen yaratıcının bize vereceği hiçbir şey ona ağır gelmez. Biz sadece onun okyanusundan nasıl alabileceğimizi, nasıl tezahür ettirebileceğimizi, ne istediğimizi net bir şekilde belirtmemiz gerekir. Şimdi niyete gelelim. Niyette yaşamımızda isteklerimizi bilinçli bir şekilde yön vermek. Yani olmasını arzuladığımız haline en iyi şekilde ulaşmamız amacıdır. Biz bir şeye ulaşmak isterken nasıl niyet edebiliriz? Bunun en güzel versiyonu nasıl olur? En iyi versiyonu nasıl olur? Ben bunu almaya gönüllü müyüm? İlk önce kendimizi sorguya çekmemiz. Niyet ettiğimiz ne varsa onun için gereken çaba ve gayreti de yine çalışmaları yaparak hedeflediğimiz şeyi olduğuna ve o ana gidene kadar, olana kadar devam edip sabit kalma haline de niyetleyebiliriz. İstiveren diğer Rabbim bunun için senin yani kişisel olarak da özgür iradene bırakmış, kaderini kendi çabasına bağlı kılarak bizlere çaba ve gayretle teşvik etmiştir. Kişinin kaderini kendi çabasına bağlı kıldık cümlesi benim hayatımda da çok sefer açılımlar yaratmıştır. Neden? Nasıl çabalamalıyım? Neye çabalamalıyım? Hayat amacım nedir benim? Bu konuda biraz düşünüp farkındalık yarattığınızda zaten amacınızı Yaradan önünüze getiriyor. Sana bunu layık göreceğim. Kalbinizde bunun ilhamı doğuyor. Yani aslında hayatımıza aldıklarımız, inandığımız duaların karşılıkları olabilir. Yani tabii ki lütuf ve hikmet sahibi yine Allah'tır, yüce yaratıcıdır. Bazen dualarımız gecikebilir ya da daha iyisini nasip edeceği için zamanı vardır. Her duanın zamana ihtiyacı vardır. Vakti zamanı geldiğinde o olacaktır. Senin kalbini düşüren Allah bunu verecektir. Dua ettiğimiz zaman daha sakin, sessiz ve kendi halimizde olduğumuzda daha çok kalbimizin sesini dinleyebiliriz. Böyle zaman dilimlerini seçtiğimizde ne istediğimizi daha net görebilir, hissedebilir, hislerimizle isteyebiliriz. Ki hissetmek duanın tezahüründe daha da hızlandırıcı bir etkiye sahiptir. Gece uyumadan önce yapılan dualar, hızlı gerçekleştiği bilimsel açıklamalarda da yine uyurla uyanıklık arasındaki o saat diliminin çok önemli olduğunu, hayallerine ulaşmanın önünde güzel bir vesile olduğunu hepimiz tecrübe etmişizdir. Yine saat gece 3'te teheccüd namazıyla birlikte duaların kabul olduğunu hepimiz biliyoruz.
Özel vakitler, özel günler yine bunlar için güzel vesilelerdir. Duaların kabulü, Yaradan'a yakınlık için kendimizle, özümüzle de bir olabileceğimiz güzel vakitlerdir. Önemli bir konuya da değinmek istiyorum. Dua ederken çokça isteyin. Neden çokça isteyin? Çünkü verince hiçbir şey Yaradan'a ağır gelmez. Kullarım beni sorduklarında bilsinler ki ben onlara çok yakınım. Bana dua ettiğinde duacının duasına karşılık veririm. İstemek bizim işimiz tabii ki burada. Çünkü duacının duasına cevap veririm. Diğer Rabbin bir yüce yaratıcı sana şunu iste, bunu iste, şunu vermem diye ayırt etmiyor zaten. Bizim kendi blokajlarımız, negatif enerjilerimiz, yani doğanın olmasına karşı bir düşüncelerimiz varsa bunlar engelli olabilir. İstemek bizim işimiz, vermek Yaradan'ın işi dedik. Yaradan'ın hepimize eşit ağırlıkta dağıtacağına ve buna izinli ve layık olduğumuza almaya gönüllü olursak o zaman da akacaktır. Bir de dua ederken şükür ve teşekkürle başlamak yine duaya ulaşma yolunda yolumuzu açacak güzel vesilelerdir. Çünkü şükran duygusu onun verdiği her nimeti şükür enerjisi nimeti her zaman çoğaltır. Biz minnettarlığımızı sunarak, ona güvenerek, onun verdiği ve vereceği olan her şeye şükrümüzü arttırarak, bunları da hissederek yaparsak dualarımızın e, kabulünde vesile olacaktır. Kalpten inanmak hepimizin en önemli bakacağımız nokta: kalpten neye inanıyorum? Ben nasıl bir şey istiyorum? Mesela şöyle bir şey düşünebiliriz. Bir ev almak istiyoruz. Biz bu evi alacağımız zaman direkt işte ben ev almak istiyorum diye çıkmıyoruz, değil mi? Kaç odası var, balkonlu mu, bahçeli mi gibi özelliklerini ard arda sıralıyoruz. Arabada da aynı şekilde işte mavi araba olsun, az masraflı olsun, değil mi? Mesela bu özelliklerimizi belirtiyoruz. Aynı şekilde Yaradan'a da isterken belirtmemiz çok önemli. E, zaman uzun bir zaman önce bir teyze şöyle demişti. Bir hikayeye göre e, <coughs> pardon, yaşlı bir kadın iki göz evim olsun ama tenekeden olsun diye dua edermiş. Zaman geçmiş, gerçekten de tenekeden bir evi ve iki göz olmuş. Çünkü duayı eksik yapmış. Ne istersek onu veren Rabbim bizim isteklerimize göre karşımıza da olanaklar çıkartıyor. Biz isteklerimizi güzelleştirir, onu sabit bir niyetle isteklerimizde sabit kaldığımızda da bize yine aynısını gönderecek.
Dua ederken hayal kurmak hepimize iyi gelir. Hayal kurmak, onu olmuş gibi bilmek. E, biliyorsunuz ki içimizdeki umut kaynağını çoğaltır. Açıkça belirtelim burada. Olasılıkları açalım. Daha nasıl güzel olur? Ben bunu almaya gönüllüyüm. Bundan daha güzeli nasıl olur? Ev mi almak istiyoruz? Burada yine Allah'ım bana kolaylıkla, ödemesiz de olabilir. Yani çok insan tanıyoruz, hepimiz biliyoruz. Kredi çekmeden ya da borç almadan güzel bir vesileyle hayırla evine almış ve hiç ödemeye girmeden kolaylıkla evin içinde yaşamış. Bunların gibi bir sürü örnekler verebiliriz aslında. Biz de isteklerimizi kolaylık yönünden, güzellik yönünden en iyi ince şekilde, en uygun, en hayırlı zamanda diye ekleyebiliriz. Şimdi bundan daha iyi nasıl olur diyebiliriz. Bunu almaya gönüllüyüm ama bir de şurada küçük bir şey daha eklemek istiyorum. E, istediğimiz her şeyi bir başkası adına da istemek yine dualarımızı kolaylaştırır. Çünkü sadece kendimizi isteyerek e, evet kendimizi isteyeceğiz ama bunu isteyen ya da bunun aynısını isteyen kişilerimize de dua edersek kendi duamızı da kolaylaştırırız. Yine aynı şekilde kötü ve olumsuz düşünceler de böyledir. Dua derken hiç bedduadan bahsetmedim ama ağzımızdan çıkan her cümlenin de dua niteliğinde geçebileceği de kesindir. Çünkü onu sadece sen telaffuz etmiyorsun. Senden çıkıp bir varlık oluyor. O tekrar dönüp sana dolaşıyor. Aynı şekilde sen bir arkadaşın ya da isteyen herkes için sen kendini istediğin, iyisini istediğinde aynısını karşında isteyen, tanıdığın tanımadığın bütün de kim varsa onun için de istersen senin de hayrına onun da hayrına dağılacak, taksim edilecektir zaten. Burada bakış açısı yine bütünü görebilmek, buradaki hayrı idrak edebilmekte. E, hak ettiğimize de inanalım. Aslında dualarda evet ben bunu istiyorum, bu arabayı istiyorum. Ama ben bunu hak ediyor muyum, hak etmiyorum mu arasında kalıyorsak zaten tezahürünü de zorlaştırıyoruz. Hak ettiğimize, layık ve izinli olduğumuza biraz sonra da yapacağımız his yüklemelerle size destekte bulunacağım. His yüklemeleri hissettiğimiz şeylerin vesile olmasında etkili bir yöntemdir. Biliyoruz hani Theta Healing yöntemi de bu konuda doğada en sevdiğim tekniklerden biridir. Çünkü meditasyon yapmak da yine derin bir düşünce hali de duaların tezahürünü kolaylaştıran yöntemlerdir.
Yazabiliriz arkadaşlar. Şükür kavanozu yaptırdım. Beni daha önceden dinleyen arkadaşlarımız varsa şükür kavanozu yaptırmıştık. Orada da aynı şekilde biz şükretmeye başladığımızda güzelliklerin artacağını görebiliriz. E, dualarımızı yazmak, hani söyleyemiyorum ama yazabiliyorum diyorsak yazmak. Allah'ım, Yaradanım, ben senden diliyorum. İşte arabam şu marka, e, az masrafı hiç olmayan sıfır vesaire. Hani bu sizin hayal gücünüze kalmış, sizin düşünce yaratıcı halinize bırakılan bir geniş bir perspektif vardır. Siz orada belirleyebilirsiniz bunları, yazabilirsiniz. Olana kadar da sürekli tekrar edip bakıp geleceğin için minnettarım, bana vereceklerin için şükran duyuyorum. Yaradan'a küçük küçük şükranlar ve teşekkürlerle sesli komutlarda destekleyebiliriz. Bunun dışında eklemek istediğim bunlar var. Sadece umut edin, inanın. Çünkü Yaradan'ın vereceği hiçbir şey ona ağır gelmez. Sonsuz acısı var. Umutlu olmak da her zaman bizim psikolojik olarak dünya tekamülümüzde bize iyi gelecektir. Çünkü telkin gibi düşünün, günlük hepimiz dua ediyoruz, kalkıyoruz, işe giderken, işten gelirken ve her duamızın karşılığını aldığımızın farkında olalım. Farkında olalım. Mesela şöyle, çok küçük bir şey anlatacağım. Her gün evde çocuğunuzun beklediğini düşünün ve onu sağ ve salim görebilmek bile duamızın karşılığıdır ve ona sarılıp öpmek, teşekkür ederim Allah'ım, bugün de bizi kavuşturduğun gibi. Yani küçük küçük şükranlar, küçük küçük minnettarlıklar nimetinde artmasına vesile olur. Şimdi gözlerimizi kapatıp rahat edeceğiniz bir yere geçebilirsiniz. Güzel his yüklemeleriyle destek olalım. Burnumuzdan derin bir nefes alalım. Karnımız şişsin ve bütün hava karnımıza dolana kadar derin nefes alıp ağzımızdan yavaşça verelim.
Tekrar alalım. Ağzınızdan yavaşça verelim. Omuzlarınızdan, gevşediğinizde başınızdan tüm günün stresini, yorgunluğunu bırakalım, serbest bırakalım. Tüm kaslarınız gevşesin. Şimdi kollarınızdan el parmaklarınıza kadar tüm yorgunluğunuzu attığınızı, serbest bıraktığınızı hayal edin. Tamamen gevşeyin. Derin bir nefes alın ve yine ağzınızdan yavaşça verin. Şimdi omurganızdan kök çakranıza kadar olan bölümden yavaşça tüm yorgunluğun indiğini, vücudunuzdan çıktığını, bacaklarınızdan, dizlerinizden ve ayak parmaklarınızdan toprağın derinlerine, merkezine kadar bunları gönderin. Şimdi dünyanın merkezinde olan ışık topu o magmaya kadar inin. Oradan saf, temiz enerjinin ayaklarınızdan tüm bedeninizi yavaşça dizlerinize, bacaklarınıza, elinize ve bedeninizin üst kısmına kadar ilerlediğini düşünün. Tepe çakranızdan bu enerji çıkana kadar bekleyin, çıktı. Şimdi tam başınızın üzerinde bir ışık topu. Bu ışık topuna kendi bedeninizin girdiğini hayal edin. Şimdi dünyadan uzaklaşalım. Yavaş yavaş katmanları geçelim. Uzay boşluğunu, ayı, yıldızları ve diğer gezegenleri geçelim. Mavimsi katmanları, sarı katmanları, pembemsi, jölemsi bir katmanı da geçelim. Şimdi ileride beyaz ışık ve bu ışığa doğru yürüyelim. Burası Yaradan'ın sonsuz, koşulsuz sevgisinin olduğu yer.
Bu ışık tüpünün kendi tüpünüzden oraya geçmek için hazır olduğunuzda bir adım atıp geçebilirsiniz. Şimdi Yaradan'ın saf, temiz, sevgi dolu enerjisini sarın, sarmalanın. Burası Yaradan'ın sizinle bir olduğu yer ve burada sadece sevgi var. Hissedin. Yaradan'la bir olma tanımını, Yaradan'la bir olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum hislerini alanınıza yükleyeceğim. Evet diyorum. İçinizden evet derseniz anda gerçekleşecek. Evet dediğiniz anda tüm his yüklemeleri alanınızda aktifleşecek. Yaradan'ın saf, temiz enerjisiyle bir ve bütün olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. Bunun mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum. Yaradan'ın tezahür ettirme tanımını anlıyor ve biliyorum. Yaradan'ın en iyi şekilde günlük hayatıma güzel şeyler tezahür ettirebileceğimi, bunu yaşamaya layık ve izinli olduğumu biliyorum. Yaradan'a şükran duymanın nasıl bir his olduğunu anlıyorum. En iyi, en yüce şekilde tezahür ettirdiğim güzel şeylerin hayatıma çekeceğini biliyorum. Bunun mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum. Pozitif insanlar, durumlar ve kendimi bunları nasıl çekeceğimi Yaradan tanımıyla biliyorum. En yüksek potansiyelime nasıl ulaşacağımı Yaradan tanımıyla bunları nasıl hissedeceğimi biliyorum. Yaradan'a karşı hislerimi nasıl dile getireceğimi, bunların tanımını biliyorum. Dua ederek, duada inançlı olmanın nasıl hissedildiğini biliyorum. İnandığım güzel şeylerin bana kolaylıkla gelebileceğini biliyorum. Bunların mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum. İnançlı olmanın mümkün ve güvenilir olduğunu, Yaradan tanımını ve bunları nasıl hissedeceğimi biliyorum. Yaradan'ın şükran tanımıyla verdiği nimetleri şükretmenin Yaradan tanımını biliyorum. Mucizeleri ne zaman olduğu gibi kabul etmeyi ve bir mucizenin olacağını nasıl hissedeceğimi biliyorum. Bir mucizenin nasıl hayatımda ortaya koyacağımı biliyorum. Bunun Yaradan tanımıyla, Kün ismiyle, ol der ve olur ismiyle olacağını biliyorum.
Gelecek hakkında gergin olmadan günlük hayatımı kolaylık, keyifle nasıl yaşayacağımı, bunun yaradan tanımını biliyorum. En iyi şekilde günlük hayatımı sorunsuz, kolaylıkla benim ve bütünün hayrına nasıl yaşamanın gerektiğini bu hisleri biliyorum. Sonsuz olasılıklarda, sonsuzluk nehrinden hakkım olanı, hakkım olacağı şekilde en yüce hayrım olacak şekilde almanın yaradan tanımını biliyorum. Tüm bu hisleri yaşamanın mümkün ve güvenli olduğunu bilmek, hissetmek ister misiniz? Şimdi burada olan ve bundan sonra kayıttan dinleyecek tüm dinleyicilerin alanlarına aktive edildi. Teşekkür ederim. Şimdi bu ışık tüpüyle birlikte dualarımızla kendi ışık tüpümüzü geri binelim. Fanusumuzun içinde yavaş bir şekilde gezegenleri geçerek dünyaya yavaşça dönelim. Evet, inelim, inelim. Kolaylıkla yavaş bir şekilde dünyaya inelim. Şimdi ayaklarımız bir ormanın topraklarına basarken etrafımızdaki yeşillikleri ve ağaçları görelim. Şimdi ormanda yavaşça ilerleyelim. İlerleyelim. Hissedin. Derin bir nefes alın oksijeni. Dünyadasınız. Ayaklarınız toprakla bir. İleride bir şelale. Görelim, şelaleye doğru yaklaşalım. Ve bunun altında yıkanalım. Durulanalım, arınalım, temizlenelim. Ve ayaklarımızı toprakla birleştirdikten sonra yavaş bir şekilde gözlerinizi açabilir, kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Harika. Evet, şifalar olsun hepinize.
Merhaba. Ben de ortasına kadar geldim.
Merhabalar,
Anca yetiştim. <laughs> Yarısını aldım diyebilirim.
hoş geldiniz. Kayıttan izleyebilirsiniz.
Hoş bulduk.
YouTube'dan kaydımız oluyor, oradan izleyebilirsiniz Birsen Hanım.
Tamam.
Teşekkür ederiz Mensur Hanım.
Teşekkür ederim Hatice Hanım. Hoş geldiniz tekrardan. Şifa olsun.
Bulduk, sağ olun. Ben böyle uykulu uykulu ama o dediklerinizi hep dinledim fakat bir yerlerde hissettim kendimi.
Çok güzel.
<laughs> Çok güzeldi.
Şifa olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bunları
Emeğinize.
Bana da ağırlık bastı.
hayatınızda rica ederim.
Yani 10 dakikada dinlesem ya dinlemedim, ağırlık bastı.
<laughs> Geciktiğiniz için olabilir. Kayıttan tekrar dinleyebilirsiniz. Çünkü izleyenlere tekrardan aktive edilmesini zaten diliyoruz burada.
Hı.
Şifanız olsun. <laughs> İpek Hanım.
Amin.
Günaydın <laughs> o zaman. Uyumuşsunuz.
Evet.
Şimdi çok bekletmeyelim sizleri. Bunun üzerine gerçekten güzel bir uyku çekin. Dualarınızın kabul olacağı hissiyle de uyumak zaten yarın çok daha güzel bir güne uyanmanıza vesile olacaktır eminim.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim hepinize katılımlarınızdan dolayı. Bize sorularınız, görüşleriniz olursa evet yine bekleriz.
Teşekkür ederim.
Buradan da yazabilirsiniz. S'EN Akademi 33 Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. YouTube'dan yorumlarınızı da eklerseniz çok seviniriz. Katkılarınızdan dolayı sizlere ve ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.